Yarbay Tarık Şentuna, şehidimizin özgeçmişi. Şehit Tank Uzman Çavuş Oğuzhan Yılmaz, on Ocak bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Osmaniye ilinde dünyaya gelmiştir. otuz bir Ocak iki bin on bir tarihinde uzman erbaş olarak atama görmüş, on beş Temmuz iki bin on beş tarihinde altıncı Motor-, Motorize Piyade Tugay Tank Bölük Komutanlığı'na tank komutanı olarak atanmıştır. Şehit Tank Uzman Çavuş Oğuzhan Yılmaz, on beş Mayıs iki bin on yedi tarihinde Görmeç Üs bölgesinde güvenlik görevini icra ederken bölücü terör örgütü mensupları ile meydana gelen çatışma sonucu ağır yaralanmış, mütakiben sevk edildiği Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yirmi sekiz Mayıs iki bin on yedi tarihinde saat sekiz yirmi beşte şehit olmuştur. Şehit Tank Uzman Çavuş Oğuzhan Yılmaz evli ve bir kız çocuğu babasıdır. Şehidimizin ruhu şad olsun.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Huzurunda durduğumuz mübarek şehidimize, Oğuzhan kardeşimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Mekanı ve mekamı cennet olsun. Hepimizin huzurunda bulunan Oğuzhan kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun. Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun. Sonuna kadar helal olsun.
Allah rahmet eylesin. Kederli ailesine sabrı cemil ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Say. Kıt alır. Şehit indir. Şehidi arabaya koy. Cenaze yürüyüşü. Uyguladım. Marş.
سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم.
Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Manevi bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun. Sen bize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyledin, sana hamdolsun. Sen bize dinimizi, imanımızı, Kur'an'ımızı, Peygamberimizi lütfeyledin, sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanda yaşamayı nasip eyledin, sana hamdolsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bunlardan hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhlarına vasıl, hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Sen huzuruna tevdi etmiş olduğumuz şehidimiz Oğuzhan kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Makam ve mekanını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratını affeyle ya Rabbi. Geride kalan ailesine, kederli ailesine, sevenlerine, bu köyde yaşayan bütün kardeşlerimize, Osmaniye'de yaşayan bu ülkenin bütün insanlarına başsağlığı diliyoruz ya Rabbi. Sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Hamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Siz annesine verin istiyorsunuz Sayın Valim.
Kuzum hiç ağlamayacağım dedim sana ağlamayacağım canım kuzum hiç ağlama.
Ben eşine ve kızına vereceğim.
Kurbanım sana. Hiç ağlama kuzum. Ağlamayacağım. Ağlayıp da çabukçularımı sevindireceğim kuzum. İki tane tavır arkasında isterse onlar da salarım. İsterse onlar da salarım.
Allah sabır versin.
Anam. İsterse onlar da salarım. Ruhu şad olsun kuzumun.
Allah sizleri cennete buluştursun.
Mekanı cennet etsin Allah'ım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kuzum. Canım kuzum. Hadi.
Millet varsa vatan var.
Canım. Sağ ol oğlum.
Yavaş kızım.
العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم. خوف عليهم ولا هم يحزنون. قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.